Herkese merhabalar arkadaşlar. Bu videoda Creality markasının Ender üç V üç üç boyutlu yazıcısının kutu açılımını ve incelemesini yapacağız. Ben bu kutuyu daha öncesini açtım. Yaklaşık yazıcı on üç gündür bendeydi. Güzel baskılar yaptım, güzel testler yaptım. Ondan sonra tekrardan paketledim ve sizlere şimdi bu yazıcının kurulumunu göstermek istiyorum. İlk önce Z profilimiz bizi karşılıyor. Bir de size bir bilgi vermek istiyorum. Bu yazıcı bana inceleme için geldi. O yüzden bazı parçaları eksik olabilir. Ee, benim gördüklerimde var zaten. Sizlere de eksik olan parçalarını söyleyeceğim. Ama siz aldığınızda bütün parçalar içinden çıkacak. Yani kablomuz. Şöyle bir aparat koymuşlar arkadaşlar. Bu da filament gergi aparatı olarak geçiyor. Çok iyi düşünülmüş. Ondan sonra şurada ekranımız bizi karşılıyor. Alyan takımlarımız. Köpüklerimizi atalım. Birkaç parça daha çıkıyor. Filament tutucumuz. Ondan sonra şu tekrardan köpüklerimiz var. Bunları da çıkardıktan sonra alt tablomuza ulaşıyoruz. Şöyle. Bunu yere atayım. Alt tablomuza ulaşıyoruz. Yazıcı bu kadar parçadan oluşuyor. Mesela benim şu anda filament makarası eksik geldi. Böyle gördüğüm başka parçası yok galiba. Ee, şimdi kurulumuna geçelim. İlk olarak Z kulemizi montajlayalım. Şu tarafını oturttuk. Sıra bu tarafında. Burası da oturdu. Şuradan alyanımızı alalım. Parçalarımızı atalım. Bunun şu mu? Değilmiş. Şu.
Bir tarafın montajlanması bitti. Diğer tarafa geçelim şimdi. Tekrardan alyanımızı alalım. Ve burada oturmuş mu yuvalar? Hı. Şimdi son vidamızı da sıktık. Makinemize indirelim. Şu an montajlanacak başka bir şeyimiz kalmadı. Şu parçaları şu tarafa doğru koyabiliriz. Şöyle kablolarını bağlayalım. İlk önce şu kablomuz şuraya geliyor. Bu step motorumuza geliyor. Şöyle çevireyim. Başka. Şu kablo buraya geliyor. Burada extruder'a giden kablomuz var. Şu şöyle geliyor. Tamam. Şunu şöyle yaptık. Tamamdır bu da. Yazıcımızın kurulumunu ve e, kablolama işlemlerini tamamladık. Sadece bir ekranımız kaldı. Onun da montajını hemen yapıyorum sizlerle beraber. Tamamdır. Bu da oturduğu yerine zaten. Şöyle tamamen geçirdik. Bir de arkadaşlar şu var. Şu an ben bunu zaten kullanırken Buna ihtiyacım olmadı. Şöyle, bu da çok kolay bir şekilde takılıyor. Burada normalde bunun e, tutucusu olması gerekiyor, filament tutucusu, ama bana geldiğinde yoktu. Tabii ki siz aldığınızda tam takım halinde geliyor. Özelliklerine ve yaptığım baskı testlere geçmeden önce sizlere bu videonun sponsoru Genix'ten bahsetmek istiyorum. Genix, Creality'nin de aralarında bulunduğu dört büyük üç boyutlu yazıcı markasından Türkiye distribütörü. Eğer bir üç boyutlu yazıcı almaya karar verdiyseniz Genix'in bayilerinden almanızı öneririm. Herhangi bir sorun ile karşılaşırsanız hızlı bir şekilde destek alabilirsiniz. Genix'in linkini açıklama kısmında bulabilirsiniz. Şimdi videomuza kaldığımız yerden devam edelim. Size COREXZ nedir ondan bahsedeyim biraz. X ve Z iki motor tarafından taşınıyor. Bu sayede katman izleri daha da az seviyeye. Tablo boyutlarımız iki yüz yirmi milimetre, iki yüz yirmi milimetre yatayda, iki yüz elli milimetrede yükseklikteki baskıları rahatlıkla alabiliyor. Ve yazıcımızda P tablo kullanılmış. Şu şekilde P püskürtme tabla. Tablonun alt kısmında ve kafa kısmında lineer raylar kullanılmış. Lineer rayların kullanılması sayesinde baskılarımız daha kaliteli çıkmakta. Yazıcımızın hızları altı yüz milimetre bölü saniye hıza ulaşabiliyor yazıcımız ve yirmi bin milimetre bölü saniye ivmelenmeye ulaşıyor. Ama tabii böyle altı yüz milimetre bölü saniye diyoruz da bu yazıcının boştaki hızı, bütün baskıları altı yüz milimetre bölü saniye ile basacak diye bir şey yok. Onu kendine göre ayarlıyor. Yazıcıda kullanılan ekran K bir serisi cihazlarla aynı ekranı kullanmışlar ve Klipper yazılımı yüklememizde otomatik tablo kalibrasyonu bulunuyor. Full otomatik gerçekleştirilen ka-, tablo kalibrasyonunda makine hem titreşim, e, ayarlarını kendi yapıyor hem de ka-, e, tablo kalibrasyonunu full otomatik bir şekilde kendi yapmak. Testlerine geçelim. İlk olarak yaptığım Benchy tekne modeli on üç dakika içerisinde yazdırdı bu modeli ve hiçbir sarkma veya, e, baskı hatası görünmüyor. Şöyle alt kısmını, üst kısmını göstereyim. Sonrasında tekrardan yazıcının içinde gelen spatula modeli. Bunun hız ayarlarını bilmiyorum. Bunda sanırım kırk dakika çi-, civarına çıkarmıştı. Ve bunda da hiçbir baskı hatası görünmüyor. Yani yakından zaten videolarını göreceksiniz siz bunların. Şimdi geçelim diğer modelimize. Bu da yine yazıcının içinde yüklü olarak geldi. Şu şekilde baskısı tek parça halinde yapılıyor ve telefon tutucusu olarak kullanılabiliyor. Şöyle istediğiniz şekilde kullanabiliyorsunuz. Ve bunda da hiçbir baskı hatasıyla karşılaşılmadı. Tek parça basılmasına rağmen öyle güzel alt yüzeyde baskı tablasından dolayı çok güzel bir şekilde çıkmış. Bunu tekrardan şöyle koyalım. Sonrasında yaptığım filament tutucusuna sizlere göstereyim. Şu şekilde ilk olarak bir çıkarayım, filament koyayım.
Şu şekilde iki parça halinde baskısını aldım ben bunun. Hem e, filament askı aparatı bana eksik geldiği için böyle bir şey yapma ihtiyacım oldu. Böyle yapmam iyi oldu. Hem e, baskı testini yapmış oldum makinenin. Şu şekilde güzel, ipliklenme olmadan dik açıyla desteksiz bir, bir şekilde bunun baskısını aldım. Yani güzel de oldu. Şimdi geçelim benim en çok sevdiğim modele, tek parça halinde katana. Şu şekilde göstereyim sizlere. Tek parça halinde bu baskı yapılabiliyor ve renk de güzel. Baskı kalitesi de güzel. Şöyle yakından gösterelim bunu. Şöyle. Harika bir şekilde yaptı. Bunu da sanırım on beş yok yüzde on beş dolulukla yaptım ve altı saat civarında oldu bu. Bütün buradaki baskılar P L A ile basıldı ve sıfır iki milim katman yüksekliğiyle standart ayarlarda yapıldı. Sadece doluluk oranlarıyla bazılarını oynadım. O kadar. Baskı testlerinden sonra şimdi de yazıcının artı eksilerine göz atalım. Artı yönlerine geçecek olursak, e, ilk olarak makinenin artı yönü olarak COREXZ yapıda olmasını e, söyleyebilirim. Çünkü baskıya ciddi etkisi oluyor COREXz'nin. Yani katman izlerini bayağı bir azaltmış. Hızlı olması bir artı özellik daha ve en son olarak tabla seviyelemesi güzel bu yazıcının. Hem titreşim kalibrasyonu yapıyor hem tabla seviyelemesini otomatik yapıyor. Yani siz hiçbir şeyle uğraşmıyorsunuz. Şimdi makinenin eksi yönlerine geçelim. İlk olarak e, bu yazıcının sesli olmasından bahsedeyim sizlere. Biraz fazla sesli çalışıyor. Onu eksi özellik olarak sayabiliriz. E, ondan sonrasında da şu üst kısma bir ışık koyulabilirdi. Yani baskıyı daha rahat izlemesi açısından. Yani başka bir eksi özellik gözüme çarpmadı benim. Videomuzun sonuna geldik. Bu videoda Ender üç V üçün kutu açılımını ve yaptığım baskı testlerine yakından baktık. Ben bu yazıcıyı çok beğendim. Ee, sizler de almak isterseniz dediğim gibi açıklama kısmında Genix'in bayilerinden alabilirsiniz. Bu videonun sponsoru Genix'e tekrardan teşekkürler. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere.